Merhabalar arkadaşlar. Bugün 2, 3, 4 kişilik Oyunlar adlı bir uygulama üzerinden Tanklar adlı bir oyun oynayacağız. Kimse yok yanımda. O yüzden botlara karşı oynayacağım. İsmi... Ya dur. <laughs> Kanalımın ilk adı. Bakalım şey oluyor mu? Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Yes. Süper süper süper. Aman diyeyim. Hayır hayır hayır. Süper. Ya bot da çok kolay oldu. Zorlaştıracağım ben biraz. Varsa öyle bir şey. Zorlaştırabiliyor muyuz oyunu? Botçuluk. Heh, tamam. Zor olsun. Aa. Aha. Çok kolay ama oyun. Neyse ben başka oyun ayarlayayım. Birazdan. Biraz. Şimdi bu maçı da bitirelim. Hadi. Yes. Zor olunca bir kez oyunlarına gelmiştim. Hep zor oynuyordum. Birbirlerine vurabiliyorlardı en azından. Aynen şimdi vurdular. Ben de vurdum ama. Ben de vurdum. Heh, reklam girdi. Tamam. Evet, başka bir oyun buldum. Polygon ismi. Güzel bir oyuna benziyor. Yani en azından ben seviyordum. Ha, buradaymış. Oo, onunkine vurduk. Çok kötü oldu. Sürekli fırlat, sürekli fırlat. Fırlat topları, fırlat, fırlat. Gönder, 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 gönder. Tıkla sadece, tıkla, tıkla. Aha, kazanıyorum ha. Ya 20 bilmem ne ya. Diğerleri 100, 200 oldum. Bu öyle kolay olmuş. <laughs> Hadi hadi. Seri seri seri. Rekor kıralım en azından. İyi kazandım. Tam daha güzel. Knockout adlı bir oyun buldum. Bu oyun güzeldir diye tahmin ediyorum. Artık bu oyun da güzel değilse. No. Kendi kendine atışlara gitti. <laughs> Neyse en azından zormuş. İlk defa kazanmadık. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Yine Blanka kazandı. Çok iyiymiş bu oyun. Bunu oynayalım. Hadi bakalım. Aman ne yapıyorum? Hadi. Aa. Hı. Adam öyle durdu. Ben kaybettim. <laughs> Hadi tamam tekrar. Oo. Kimseyi yitirmemek lazım. Kendini kaybediyorsun. Ama sonra gelirlerse hayır. Reklam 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 reklam. Neyse. Dikkatimi çekti. Tamam ya, o kadar değil yani. Vallahi ben buradan gideceğim. Ya da yok yok.
Kimse eğlenmedi bu tur. Bu arada herkes kazandı. Hadi ya, bir kere biz kazanalım da video biter belki. Tamam, hadi oyun sonlandır. Bu sefer durdurayım diyecektim. Tamam. Ve yes. Hadi hadi hadi. Bu ne yapıyor? Benimki neden kendi kendine gitti? Tıklamak gerekmiyor muymuş buna? Aa, <laughs> kazandık. Tamam, videoyu bitiriyorum. Abone ol, like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.